Herkese merhaba. Bugün size kolay bir şey öğreteceğim. Yandaki kilidi görüyor musunuz? İşte ona basın. Sonra oyuna başladım. Bakın çok kolay oluyor. Birazcık alışırsınız. Yani bunu TikTok'ta yükleyeceğim. YouTube'a da. İşte arkadaşlar buna basın. Ondan sonra oyuna başlayın. Çok güzel oluyor. Bu arada Ahmet Roblox çekecek yani kuzenim. Oy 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 oy. Bu arada oynarken şey yapıyorum. Ses çıkartabiliyorum. Bu arada zor gibi geliyor ama sonra alışıyorsunuz. Birazcık çok zorlanıyorum. Arkadaşlar bu arada bu İngilizce nice demek. İngilizce nice demek ne demek bilmiyorum. Ama süre bitti. Neyse arkadaşlar bay bay, ben bunu TikTok'a yükleyeceğim. <laughs> Hadi bay bay.